Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel yazmadan ve güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. üç rengim var. Pembe ve kremin markaları Altın Başak elli numara, mavi, Suni İpek, Leylak. Yazmam desenli gördüğünüz üzere markası Cenk. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben modelimin arasını bu şekilde süsledim. Bu tarafını, alt kısmını yeşil geçecektim arkadaşlar. Yeşili bırakmayı unutmuşum. Yeşil geçeceğiz altına. Şimdi modelimin arasını bu şekilde yaptım bu tarafını. Diğer tarafı beraber yapacağız. iki, dört, beş tane boş zürafa bırakıyorum altında. Bir tane boş zürafa arada bırakıyorum. İkinciye batarak Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin alt kısmını kuruyoruz. Ben diğer tarafı beraber yapacağız. Öyle düşündüm. Hemen burada bir yuva oluşturdum. Yuvamın içine batarak en başa geri dönüyorum. Bu şekilde yuvamın içine batıyorum. Burada minik bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Burada bir yaprak oluşturacağız. Tekrar tepeye çıkıyorum. Şöyle yuvamın içine iniyorum. Tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beşli bir tane yaprak yapacağız. beş pırpırdan oluşan diyelim. Yukarı iniş çıkışlarımız beş tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Hemen yuvamın içine geri iniyorum. Son iniş ipimizi hafif bol bırakalım. Yaprağımız daha güzel görünüyor. Bu şekilde hafif bol. Şimdi hemen sola doğru iyice kaydıralım. Yuvamın içine batarak burada bir tane pırpır yapacağım. Bu boyutta.
Bu şekilde bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Bu şekilde tekrar pırpırımın içine batarak burada tepede minik bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde şöyle tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. Şöyle ipimizi biraz ayarlayalım. Bu şekilde sola doğru kaydıralım. Şimdi ben şöyle yuvamın içine batarak en başa geri dönüyorum. Bu şekilde modelimi çeviriyorum. Burada yine aynı yuvama batarak bir tane pırpır yapıyorum. Yine bu tarafa da aynı yapmış olduğumuz bu yapraktan bir tane daha yapacağım. Hemen geleceğim. Evet, bu şekilde ikinci yaprağımı da yaptım ve yazmamı düz tarafına çevirdim. Bakın ipim arada kalmış. Hemen birinci zürafama batarak ipim arkada, çift katı attım ve hemen inişimi de salladım. Bu tarafa da iki, dört, beş tane boş zürafa bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde altıncıyı da ara kısmını süslemek için yaptım. Hemen altıncı zürafama geri dönüyorum. En başa dönmüş olduğum zürafaya batarak burada bir pırpır yapıyorum. Tekrar aynı zürafama batıyorum. Biraz daha küçük bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Aynı yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimi hafif bol bırakıyorum. Tekrar aynı zürafama batarak bu tarafa da bir tane aynı boyutta bir pırpır yapıyorum. Ara kısmı süslememizi de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi arada bir iki tane boş zürafa bırakacağım. bir, iki. Üçüncüyü tekrar ara kısmını süslemek için yapıyorum. Üçüncünün içine geri dönüyorum. En başa tekrar zürafamın içine batarak burada bir pırpır yapıyorum. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Minik bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum.
Aynı zürafamın içine iniyorum. İnerken biraz ipimizi bol bırakalım. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Ve burada da bir pırpır daha yapıyorum. Ara kısmını da bu şekilde süslüyoruz. Ben bir tane daha yapacağım. Gülüm için ipimi alıp hemen geleceğim. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ben model çıkardığım için üç tane süsleme yaptım. Sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz arasında. Hemen ikinci aşama olarak krem rengi ipimi taktım. Bırakmış olduğumuz dalımızın pırpırına batarak şöyle iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde aynı pırpırımın içine şimdi pırpırlar yapacağız. Boyutlarını göstereceğim. Bu boyutta pırpırlar yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane buraya pırpır yaptık. Şimdi tepeyi topluyorum. Bu şekilde. Şimdi modelimi çeviriyorum. Dilerseniz çevirmeden de yapabilirsiniz. Şöyle son yapmış olduğumuz pırpırıma, pırpırımıza batarak tepeye çıkıyorum. Hemen birinci pırpırıma batıyorum. Burada zürafalar yapacağız. bir, diğer pırpırıma batıyorum. iki, öbürüne üç ve sondakine dört. Buraya dört tane zürafa yaptık. beş pırpırdan dört zürafa elde ettik. Bir tane eksiliyor arkadaşlar. Hemen düz tarafına çeviriyorum. Dediğim gibi çevirmeden de yapılabilir. Hemen birinci son yapmış olduğumuz zürafamıza batarak burada bir zürafa yapıyoruz. Eksiltme yapmıyoruz. Bu zürafayı kullanacağız. Şöyle yanındaki diğer zürafama batarak tekrar ikinci zürafamı yaptım. Şöyle diğerine batıyorum. Üçüncü, en baştakine batıyorum. Dördüncü. Şöyle tekrar aynı zürafaya batarak bir arttırma buraya yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle çevirmeden yapacağım bu sefer. Çevirebilirsiniz de. Hemen birinci zürafama batarak şöyle dönüş yapıyorum. Diğer zürafama batıyorum. Şöyle hemen diğerine Tek tek batarak başa kadar zürafalarımızı yapıyoruz. Sondakine batıyorum. Şöyle düz tarafındayız. Hemen son yapmış olduğum zürafaya tekrar batarak buraya bir düğüm atıyorum. Tekrar aynı düğüm attığım zürafaya batarak burada şöyle ipimi ayarlayacağım. Pırpırlar yapacağım. Bu boyutta olması yeterli. bir, iki ve üç. üç tane pırpır bir, birinci baştaki zürafamın içine yaptım. Hemen birinci zürafama batarak devam ediyorum. bir, diğer zürafama batıyorum. iki, diğer zürafama üç. üç tane araya yaptık zürafa. Batmış olduğumuz son zürafamıza tekrar batıyoruz. Burada bu tarafta da üç tane aynı boyutlarda pırpır yapıyoruz. Yine aynı zürafama batıyorum. iki ve üç. Bu şekilde buradan hemen ipimi keseceğim. Diğer rengimi alıp geleceğim. Evet, bu şekilde ipimi kestim. Hemen ikinci rengimi, üçüncü rengimi alıp geldim. Şuradan bakın üç tane arada boş zürafamız kalmıştı. Bir bu tarafta kalacak, bir bu tarafta. Ortadaki zürafamıza batarak şöyle iki düğümle ipimi buraya sabitleyeceğim. Ayarlıyorum. Sola doğru çekiyorum. Aynı zürafamın içine şöyle pırpırlar yapacağım. Bir, aynı zürafama şöyle iki, tekrar aynı zürafama şöyle düzeltiyoruz. Arada olduğu için hafif zorlanıyorum. Bu şekilde üç. Burayı da üç tane yaptım. Ben hemen buradan ipimi keseceğim. Son haliyle bir fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama altmış altmış beş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Çiçek sıklığına göre fiyatlar da değişir. İline ilçesine göre de fiyatlar değişiyormuş arkadaşlar. Bunu birçok abonelerimden duydum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.